Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizinle güzel değişik bir oya modeli yapacağız. Yazmamı görüyorsunuz, çok güzel. Bu renklerimi kullanacağım. Sadece şu kahverengiyi kullanmayacağım. Bunu da yazmamın e, zemin rengi diye aldım ama çok da benzemedi. Ama yani yine de kullanacağım. E, şu an başka bir renk uydurabilecek durumda değilim. Zaten çok küçük bir alanda kullanacağız. Bununla tığım, tığlamamı ve çimenimi yapacağım. iki numara. yüz kırk iki numara. E, bu Leylak marka iki yüz kırk üç. Diğerleri Altın Başak. Bu da dört yüz altmış beş. Yazmam Cenk marka. Tığlamam iki zincirle, tığım yirmi bir numara. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirerek yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Yandaki tığ battısına geçtim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. bir, iki sık iğne yaptım. Hemen bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına geçtim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğne yapıyorum bakın. Bir defa dolayıp sıradaki tığ battısına girdim. bir, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğne. Bundan başlangıçta böyle üç tane yapabilirsiniz. Burada bir zincir çektim. Çok minik bir örümcek yapıyorum. Bakın o kadar küçük ki. Evet bakın böyle. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yaptım. Bir defa doladım.
Tığ battı tepesine trabzan yaptım. üç oldu bakın. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının içine trabzan yaptım. Bir defa doladım. Aynı yere bir tane daha yapıp toplamda beş tane trabzan elde etmiş oldum. Şimdi sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle çevirdim oyamı. İlk trabzanımın tepesine sekiz zincirimi kapatıyorum. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Ee, Tunus işi bir yaprak yapacağız. Tığımdaki ilmeğim birinci ilmeğim. Zincirimin altından girdim. Bir zincir çektim. İkinci ilmeğim. Aynı şekilde bakın. Üçüncü ilmeğim. Dördüncü ilmeğim. Ve beşinci ilmeğim. Beş tane ilmek çıkardım. Şimdi tığıma dolayıp iki tanesini tığımdan çıkardım. Tığıma bir daha dolayıp iki tanesini daha çıkardım. Tığıma doladım, iki tane çıkardım. Tığıma doladım, iki tanesini çıkardım. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle minik aralar göreceksiniz. İlk aradan girdim, dört zincirimi kapattım. Tığımdaki ilmeğim duruyor. Hemen sıradaki aradan ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. İkinci ilmeğim. Sıradaki aradan girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. üç. En sondaki ara çok fazla görünmese de orada da bir tane aramız var. Oradan da ilmeğimizi çıkardık. İlk başta beşti, şimdi dört oldu. Yine hepsini ikişer ikişer tığımdan çıkarıyorum. Evet. dört zincir. İlk araya dört zincirimi kapattım. beşti, dörttü. Şimdi üç tane ilmeğimiz olacak tığımızda. Birincisi tığımda, ikinciyi aldım bakın. Son aradan da üçüncüyü alıyorum. Yine ikişer ikişer tığımdan çıkardım. dört zincirimi çekiyorum. İlk araya dört zincirimi kapattım. İkinci araya bakın battım. İki tane ilmeğim oldu. İkisini birden çıkardım. Burası tepe noktası. dört zincir çektim.
Girdim, kapattım. Tepe noktasına bakın. bir, iki, üç, dört zincir girdim. Aynı yere kapattım. dört zincir yine aynı yere kapattım. En üst noktaya üç defa dört zincir çekip kapatıyoruz. Bir alt sıradaki ilmeğe iniyorum bakın. İndim sık iğne ile. dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere kapatıyorum. Evet bakın burada bir, iki, üç tane tomurcuğumuz var. Bu tarafta da olacak. Birinciyi yaptık. Bir alt sıraya iniyorum. bir, iki, üç, dört. Aynı yere kapattım. İkinciyi de yapmış oldum. Ve son sıraya iniyorum. dört zincir. Aynı yere girdim, kapattım. Bir de e, aşağıdaki yuvama indim bakın. Yaprağımızı yapmış olduk. Şimdi şöyle kaydırıyorum yaprağımı. yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığıma iki defa doladım. Aynı yere girdim. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Yine iki defa doladım. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. yedi tane zincir çekiyorum. yedi zincirimi yuvama yine kapattım. Burada bakın trabzan tepesine batıyorum. Şöyle kaydırarak bir zincir çektim. Şurayı sonradan göstereceğim. Minik bir örümcek yapıyorum yine. Bakın minicik. O kadar küçük ki neredeyse görünmeyecek gibi. Şimdi minik örümceğimi bir tığ battı atlayıp ikinciye kapatıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battıya girdim. bir, iki, üçlü bir trabzan yaptım. dört zincir aradan girdim, kapattım. iki tane de sık iğne. Hemen tığıma doladım. Sıradaki tığ battıya giriyorum. bir, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir aradan girdim, kapattım. iki tane sık iğne. Böyle devam ediyor arkadaşlar çimen kısmı. Oyamızı kuracağımız kısım da burası bakın. Ben hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Bunu daha büyüteceğim. Göreceksiniz videonun sonunda böyle devam ediyor.
Oyamın üst kısmı için renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Evet, bakın burada üç tane bölmemiz var. Hemen ilkinden girişimi yaptım. üç tane zincir çekiyorum. iki defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki, iki, iki çıktım. Üçlü trabzan yaptım. iki defa doladım. Yine iki, iki, iki çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Toplamda bakın baştaki zincirle beraber üç tane oldu. Tekrardan aynı şekilde dördüncüyü yaptım. Beşinci de üç zincir çekiyorum. Kapatıyorum buraya. Tekrardan üç zincir çektim. iki defa doladım. Bir tane daha yapacağım. Bakın ikinci trabzanım. iki defa doladım. Üçüncü trabzanım. iki defa doladım. Dördüncü trabzanım. Beşinci trabzanda ise üç zincir çekip kapatıyoruz. Bu şekilde ilk yuvaya iki tane yaprak yapmış olduk. Hemen sık iğne ile ortadakine geçiyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on iki tane zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yine aynı yere aynı şekilde kapattım. on iki zincir çektim. Şöyle kaydırıyorum. on iki zincirimi yine kapattım. üç defa on iki zincir çekip kapattım. Yandaki boş yuvaya sık iğne ile geçtim. üç zincir, iki defa doladım. Üçlü trabzanımı yaptım. iki oldular. Devam ediyorum. iki defa doladım. üç seferde çıktım. üç oldu. dört, üç zincir çekip kapatıyorum. beş. Tekrardan üç zincir, iki defa doladım. İkinci, iki defa doladım. Üçüncü, dördüncü, beşinci de üç zincir çekip kapatıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum.
Evet, bakın şöyle bir göstereceğim önce. Şimdi son kısmı yapacağız. Son kısım için son rengimi aldım. Tığıma sabitledim bakın böyle. Şimdi yazmamızın yine ön yüzündeyiz. Buradaki on iki zincirlik yuvamdan girdim. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. iki zincir çekiyorum araya, yandaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. Evet, sondakine de iki zincirle geçiyoruz. bir, iki, üç, dört zincir girdim, kapattım. dört zincir girdim, kapattım. dört zincir girdim, kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Ütülemeden önce. Evet, bakın böyle oldu. Evet, bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ara verdim. on tane ara e, az gibi, yani şöyle bir on beş on iki ara verilebilir. Böyleydi. Güzel, yapımı zevkli, fıstıksız bir oya. Yaprağı tunus, çiçekleri de bu şekilde değişik. Evet, bence güzel oldu. Ben beğendim. Böyle birkaç farklı yaprağı, çimeni bir araya getirerek size böyle bir oya yaptım. Tabii ki e, yaprağı da görmüşsünüzdür, çiçeği de görmüşsünüzdür. Ben böyle e, ufak dokunuşlarla birkaç yerini farklı yaparak bu hale getirdim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz hepinizden birer beğeni, birer yorum bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.